Ne kadar aradım seni biliyor musun? Bir de şu bulduğum çöplüğe bak. Şu haline bak. Fecaat.
Ben de iyiyim abi. Sağ ol.
Hatır soracak hal mi bıraktın?
Bağırma.
Ne işin var senin bu batakhanede? Ha? Ne işin olur senin bu kabadayılarla, katillerle?
Gelsene şöyle. Geç arabaya. Olay mı çıkaracaksın? Ne bağırıp duruyorsun?
Sen ne yapıyorsun burada? Dönsene evine. Niye dönmüyorsun?
Çocuk yok senin karşında. Bağırma.
Soyadını bile değiştirmişsin. O kadar çok mu nefret ediyorsun bizden?
Annem nasıl?
Nasıl olsun? Seni çok özlüyor. Babam da. Dönsün fabrikanın başına geçsin diyor.
Rüşvetin de hazır yani. Şahane.
Bak Kenan. Seni bulmak için girmediğim delik kalmadı. Nasıl görmezsin? Buralar sana göre değil. O kabadayı sana göre değil.
Bir adı var onun. Ramiz.
Öyle mi? Ben de Selim. Hatırladın mı ağabeyim senin? O adam kim? Ha? Sen onun kardeşi değilsin. Hiçbir şeyin değil o adam senin. Sen benim kardeşimsin Kenan. Kardeşimi almadan da gitmeyeceğim buradan.
Yok istemem. Nermin'in aynası bu. Atın. Hmm. Yeni dolap şuraya. Şöyle büyük bir şey. Şuraya da şöyle bir... Aa, nasıl bir şey olsa? Ne, ne oluyor? Sen kimsin?
Kenan sen ne sandım? Söyle bana gelsin.
Bir dakika. Ne demek sana? Neredesin ki sen?
Burada kalamam artık Selma. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hayratlı'yla harp bayraklarını çektik. Mekanında olay çıkarttım. Bir ipte duramayız artık. Hadi eyvallah.
Ramiz, o olayı ben meşhur olayım diye mi çıkarttın? Benim için mi?
Kenan senin için kafi şey yapmıyor mu? Yapıyor. Karşılık da veriyorsun. Hoşuna gidiyor. Gitmiyor mu? Senin için yapmadım. Kendim için yaptım.
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Olsun. Sağ ol yine de. Çok makbule geçti.
Ne diyorsun sen be? Çek elini! Bıraksana!
Tamam, bırakın.
Korumayla mı geziyorsun artık?
Yürü çocuk, gidiyoruz. Hazırlık yapacağız Hayratlı'ya.
Sordun mu bana seninle gelmek istiyor muyum diye?
Ne diyorsun? Yürü, Hayratlı gelir şimdi.
Selma'yı bırakmak istemiyorum belki burada.
İyi. Selma'yı da al. Beraber gelin. E hadi. Bundan bir tane daha lazım. Kaç adamımız var?
On bir.
Çok. Birbirlerine güvenip gevşek dururlar. Ayıkla beş tane kalsın. Bu gazinodaki adamımıza da haber ver. Orada her olan biteni uçursun bana. Sen de git hazırla sığınağı. Artık geçelim oraya.
Boşalt burayı. Sen de git bir süre saklan. Bir usul bulalım adam gibi.
Başka bir emrin?
Daha hazır değilsin Ramiz. Öldürteceksin kendini. Ben bir konuşayım Hayratlı'yla.
Çocuk. Boş ver sen beni, Selma'ya git.
Ha. Doğru aslında. Zira kafasına bardak koyup kurşun atabilir bir deli.
Ha şöyle, dökül. Anlat derdini.
Senin derdin ne senin? İş mi o yaptın? Ya ıskalasaydın?
Ben ıskalamam.
Ya ıskalasaydın? Nasıl göz aldın? Selma bu ya, nasıl göz aldın?
Yavaş Kenan.
Madem planın vardı bana niye söylemedin? Biz seninle beraber çıkmadık mı bu yola? Niye beni sattın?
Ben kimseyi satmadım.
Sattın. Beni sattın. Selma'yı sattın. Öldüreceksin hepimizi ya. Ne istiyorsun?
Yeter! Şimdi mi aklına geldi lan benim ne istediğim? Aldın kızı gittin. Sordun mu bana?
Neyi soracaktım?
Beraber yola çıkmışız. Asıl sen beni sattın. Bir kız için sattın. Neredeydin sen? Ben burada uyku uyumuyorum arkamı kollayacağım diye. Sen neredeydin Kenan?
Senin için uğraşıyordum. Hala uğraşıyorum.
Lan sen daha demin Selma ile kalmadın mı? Ben ne zaman arkamı dönsem onunla kaybolmadın mı? Beni düşünüyormuş. Ne düşünüyorsun lan sen beni? Ne biliyorsun da düşünüyorsun oğlum ha? Hayatında adam mı vurdun? İki yanımda gezdin diye racon mu oldun?
Böyle konuşma Ramiz.
Yürü git lan! Yürü git, elimden bir kaza çıkacak!
Bunu mu istiyorsun? Bak giderim.
Yürü git lan! Abin misin, kardeşim misin? Lüks arabada abine mi gidiyorsun, Selma'na mı gidiyorsun? Kime gidiyorsan git. Defol git! Defol!
Haklıymış abin. Hiçbir şeyin değilim ben senin.
Bir haber getireceksiniz. Hadi be, hadi.
Dayı, içerideki adamının söylediği gibi gazinoda Kenan. Ama şey, bir kendin gidip görsen daha iyi olur dayı.
E hadi yesenize bir şeyler. Sait abi gücenecek bak.
Masamızı pek beğenmediniz galiba.
Estağfurullah, her şey harikuladeydi. Kenan'ı görünce yemeği unuttuk lakin. Canım benim. <laughs> Kusura bakmayın lütfen.
Aman efendim, sizler bizim en imtiyazlı misafirlerimizdensiniz. Kenan'ın oğlunuz olduğunu bilseydim çok daha evvel ağırlamak isterdim sizleri.
Rica ederim efendim. Sayenizde küçük beyimizin mahcemalini gördük. Az şey mi? Öyle değil mi hanım?
Öyle.
Kenan çok bahsetti sizden. Gazinoculuğunuzu duymuştuk ama tanışmak bugüne kısmetmiş.
<laughs> Aman efendim, biz de sizin ailenizin ismini sık sık duyarız zaten. Kenan söyler söylemez hazırlıkları başlattım hemen.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Selma geliyor. Selma, annem,
Memnun oldum kızım.
babam,
Merhaba.
abim.
E hadi bakalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gazinonun köşesinde buluşalım.
Ben de Selma'yı kulise götüreyim. Dinlensin biraz. Sonra yine eşlik eder bize.
Tamam oğlum.
Müşerref olun. İzninizle.
İyi akşamlar.
E hadi bakalım, buyurun.
Evet, içelim değil mi?
Kenan korkuyorum ben.
Başka çaremiz yok Selma. Hayratlı'yı yumuşatmam lazım. Bırakayım öldürsün mü Ramiz'i?
Olur mu hiç? Ramiz bu nasıl bırakırız? Ama işte tehlikeli değil mi? Ailen yani bu da.
Bizimkilere bir şey olmaz. Merak etme. Kaç tane gazino patronu çıkarır onlar cebinden. İyice bir ahbap olsunlar da şu Hayratlı'yla.
Ama Ramiz için değiştiremeyiz fikrini. Zannetmiyorum.
Ne düşündüğünü öğrenmiş oluruz en azından.
İyi madem. Ben iyi bir içireyim onu bu akşam.
Ha.
Ee, çok da şey yapma ama ya.
Ne yapmayayım?
Ee, ne bileyim öyle çok yanaşma Hayratlı'ya.
E hani sen medeni olandın? Kıskanıyorsun bayağı beni.
Ben. Yani ne alakası var canım? Yani şey için diyorum ben onu.
Ne?
Şey.
Dayı, senin Kenan'ın aile. Hayratlı işi gücü bıraktı, bunlara yaranmaya çalışıyor. Herif fabrikatör müymüş neymiş?
Adamları nerede, yoklar ortada. Yok mu bir hareketlilik?
Tüm adamlarını peşinden yolladı. Seni arıyorlar. Kumarhaneyi ziyaret etmişler ama çıkmışsın galiba.
Kenan?
Hayratlı'ylaydı bütün gün. Hep fısır fısır bir şeyler konuştular. Ama bir malumatım yok.
Bu gece on ikide Hayratlı odasına çekilir hesap kitap için. O geçince arka kapıyı aç, işaret ver. O beni bulamaz ama ben ona giderim.
Emrin olur dayı.
Öyle olsun be çocuk.
Vakit geldi dayı.
Bekle, garson işaret verecek.
Haber uçuruyormuşsun dayına. Söyle, nerede o kansız? Konuş ulan! Nerede Ramiz?
Bilmiyorum. Vurma abi. Bilmiyorum.
Hayratlı'yı gördün mü? Yok odasında.
Görmedim.
Konuş lan. Konuş! Konuş! Ramiz nerede? Nerede Ramiz? Konuş!
Abi bayılacak böyle. Şey yap istersen.
Ramiz'in köstebeğine mi? Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Kıpırdama!
Yok. Kesin bir terslik oldu. Şu adamı kıllandırmadan şu kapıdakilere bir bak.
Bizim köstebeği yakalamışlar dayı.
Hemen benim sığınağa çek.
Ne oluyor abi? Silah.
Otur otur. Yanlışlık olmuş. Onlar hala Ramiz'le sanıyorlar seni. Ya da daha da kötüsü ikili oynuyorsun sanıyorlar. E o zaman bilirsin sonunun ne olacağını. Hı?
Ha, o konu. Bir konuşabilir miyiz abi?
Konuşacak bir şey yok. Ramiz ölecek. Sen de artık bir karar vereceksin. Ya onun tarafında duracaksın, kendini öldürteceksin ya da ait olduğun yere döneceksin.
Ait olduğum yer derken? Abi!
Evine git. Bütün suçunu, günahını unuturum. Ailenin hatırına tabii.
Abi senin ne işin var burada? Niye karışıyorsun bu işlere?
Dedim sana Kenan. Kardeşimi almadan gitmem dedim.
Seçimini yap. Abinle mi gideceksin? Yoksa zaten ölmüş bir adam için sen de mi öleceksin?
Size teşekkür borçluyum Sait Bey. Bu iyiliğiniz karşılıksız kalmaz.
Şimdi ödeyin o zaman karşılığını. Tarafını seçtin Kenan. Kendin için en iyi olanı yaptın. Şimdi de bana son bir iyilik yap. Ramiz'in yerini söyle. O zaten ölmüş bir adam Kenan. Sen doğru olanı yaptın. Bitir bu işi. Herkes rahatlasın. Ramiz'e götür beni.
Bunları sahnenin ortasına dağıtırsınız. Tevfik, Ali ile konuştun mu?
Yok, aramadı daha.
Nerede olduğunu biliyor musun?
Merak etme. Ali abi başının çaresine bakar.
Ezel biraz konuşabilir miyiz?
Kayda değer bir şey var mı? Yoksa Ali gibi sen de hayattaki yerini mi sorgulayacaksın?
Niye böylesin sen?
Nasılım tam olarak?
Umursamaz.
İçimde ne fırtınalar kopuyor bir bilsen.
Ciddi bir şeyler konuşma şansımız var mı Ezel?
Ali'yi merak ediyorsun. Kimseye söylemedi ama takip ettiği şeyin peşine düştü diyorsun. Tevfik'in ağzını yokladın. Söylemedi. Hı? Benden yardım istiyorsun, vermiyorum. Kendi başına çıkacaksın yola.
Her şeyi biliyorsun yani aslında.
E sonrası da var. Ali bir iş yaptı. Ama plansız, programsız, akılsız. Elinde patladı. O yüzden yok ortalıkta. Şimdi sen de peşine düşeceksin. Ama sen de telef olacaksın o yolda.
O zaman?
O zaman ne? Ha niye mi yardım etmiyorum? Çünkü sıkıldım. Hepinize bakıcılık yapmaktan yoruldum. Kime ne olacak diye beklemekten usandım.
Ha. Böyle bir adam mı olacaksın bundan sonra sen?
Elimden geleni yapacağım. Bakalım.
Ne olur bilmediğim bir şeyler biliyor ol Ezel. Ne olur anlamamam gereken bir numara yapıyor ol.
Yapmıyorum. Umursamıyorum.
Tevfik, Ali'nin nerede olduğunu söyleyecek misin?
Ne yapacaksın? Peşinden mi gideceksin? Ezel ne diyor?
Ezel otur oturduğun yerde diyor. Azat Ali'nin peşinden ben de gelir misin diye soracak sana. Ama gelemez. Ali'nin boşalttığı yeri dolduracak. Ali en son eleman alımlarıyla ilgileniyordu. Al, bunlar randevuların.
Ali abi gelince halleder o işleri.
Ali abin olmadan bir şey yapabiliyor musun sen? Bundan sonra yapman gerekebilir. Şebnem, Tevfik'e şu işleri doğru düzgün yapması için yardım eder misin?
Yes.
Aferin sana.
Baba, hiç haber yok mu sende? Ama bir şey olsa Ali'ye, sen duyarsın değil mi? Ben. Çünkü kimse aramadı baba. Erkekliğe gelince herkes bol keseden atıyor ama kimsenin bir şey yaptığı yok. Garip senin bu dünya. Ee, baba Tevfik arıyor, ben seni arayacağım. Tevfik. Geldi mi? Geliyorum.
Ali'yi mi merak ediyor?
Ediyor.
Allah korusun.
Ne?
Hiç. Ne kadar da merak ederdim seni.